Hocam. Hasan abiden alın.
Hocam siz de dışarıya. Tuncay.
Tamam, ben alacağım.
Ben götürüyorum bebeği, size teslim edeceğim.
Tamam. Çık abi.
Herkes çıksın. Orada kim?
Herkes çıksın. Burası çıksın arkadaşlar. İstanbul İtfaiyesi olarak orayı kapatın. Koridor kurun.
Nereye kadar çıkayım?
Tamamen dışarı hocam.
En en dışa kadar.
Ha?
Dışarıya.
En dış, en dış, en dış.
Tamam.
Tamamen.
Sakin sakin yavaş yavaş gelin.
Tamam, sıkıntı yok.
Gel doktor bey gel.
Abi bak arkadaşlar, burada beklemeyelim. Koridor kurun oraya.
Beyler bir sessiz.
Dışarı çıkın. Hadi.
Koridor açın.
Burayı boşaltalım.
Bana şu oradan şu, şu tahtayı versenize. Tuncay ben burada video alıyorum.
Çık abi. Koridor kurun orada, tamam mı?
Abi ver bana.
Geldi abi, geldi hadi.
Tamam, bir yerde bekleyin.
Geldi geldi geldi.
Yavaş kafasını sağa sola çarpma.
Hasan abi. Evet,
Geldi bebek.
Ver bana.
evet, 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 evet.
Ay
Dön böyle,
Oy.
maşallah.
dön böyle.
Ay maşallah.
Hadi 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 hadi.
Ver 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 Beyze. Hocam böyle dön.
Sübhanallah maşallah.
Hocam.
Kafana dikkat et. Aç bebeği sen kafana al.
Gel. Hocam.
Hoca gitti, hoca gitti.
Ver bana bebeği.
Hasan abi.
Tamam.
Sen kadını kumandan, evet. Hasan abi ver bana.
Dur ben çıkartayım, gel Tuncay.
Hasan abi.
Tamam abi git.
Hasan abi.
Erkan gir.
Ben çıkartayım seni, müsaade et bana ben. Olsun gel.
Gel.
Gel beraber.
Gel canım benim. Gel. Hasan abi gel.
Battaniye.
Hasan abi gel.
Battaniye. Gel sen yanıma.
Doktor dışarıda gel.
Yanıma. Battaniye battaniye. Şey.
Ver.
Heh, ver onu. Sar.
Erkan abi kimse, sivil kimseye vermesin.